Rahmetli babamızın 1957 yılında Bodrum'da, Bodrum süngercileriyle birlikte 4 ay teknede yaşayarak Bodrum'dan Marmaris'e kadar bir fiil teknenin içinde süngercilerle yaşayarak onların hayatlarını görüntülediği bir sergi var aşağıda. Benim için duygusal yönü isminin yaşatılması Mustafa Kapkın'ın babam olarak. Bir de emekleri yabana gitmemiş oluyor. Bir de dalan insanlara bir hizmet gibi bir şey oluyor.
Kesinlikle.